Herkese merhabalar. Sıralı maçtayım. Ufak birkaç katakuli ile Kimmy'yi kaptım abi. <laughs> Ya Hanzo salacaklardı ya da ya Hanzo salacaklardı. Yani takasa gireceklerdi Kimmy karşılığında ya da free Kimmy salacaklardı. Kimmy'yi saldılar. Üzerine Kerry ve Khufra pick dediler. Kerry aldırma gibi bir niyetim yoktu. Valla Grock alırlar diye düşünüyordum. Ne Grock'u onlar aldı ne de bizimkiler aldılar. Valeri ve Lolita... Valeri ben aldırmadım ama Lolita'yı ben aldırdım. Korunmak için ne olur ne olmaz karşı biraz çökmek üzerine böyle hiç beklemez. Şimdi bazı piklerde şöyle bir olay oluyor. Bunu size belki <laughs> idrak ettiremem ama yani birinden kurtulduğunuz anda arkadan birinin geleceğinden emin olabilirsiniz, tamam mı? Özellikle bu solo pushlayan şampiyonlarda Hayabusa, Chou falan filan fightlara genelde bunlar geç gelirler suikastçı gibi. Sen burada birinden kurtulduğunu sanarsın, arkadan gelir kafana pu yapar. Ondan sonra görürsün dünya kaç bucak. Öyle. Onlar da 3 müydüler? Güzel bakalım. Şimdi oyun güzel olacak büyük ihtimal. İyi olan kazansın gençler. Güzel. Bunu çaldırmayalım ya. Umarım base'e çekmemiştir seni. Çekti mi? Yok canım. Canım yarıdan fazla. Şuna vur, şuna vur, şuna vur ha. Güzelsin. Tamam, sağlık olsun. Olur öyle hatalar. Fiskesini aldı galiba Franco'nun. Az bir geride şöyle bekleyeyim, görüş alayım. Bizimkiler yakıncılar. Güzel. Faramis Hayabusa'yı kesti. Adamsın sen. Hadi oğlum be. Hadi be oğlum be. Hadi be. Aa, şeyden başlamışım ondan böyle. Gel abi. Al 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 al. Red'i de alalım hemen. Al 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 al. Faramis itsin miydi? Biz de bot lane'e gideriz. Yengeci kaçırmayalım. Şeyin farmı ne? 690. Koş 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 koş. Koş. Bozdurma. Aha. Şunu gir. Gir şuna. Ama az geri çek. Geri çek. Çarpla çalmasın. Hocam. Gelmez herhalde sanmıyorum. Okey. Şunu da alalım. Ormanlara hemen toplayalım buradan. Hiçbir yerde orman bırakmayalım. Orman temini çıkacağız. İlk olarak. Franco nerede? Oradalar.
Ona değil, şuna vur ha. Vur buna. O biraz zor lokma ama kesebiliriz. Güzel. Bu kadar. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Güzel. Şimdi gel. Gel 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 gel. Kaplumbağa kaplumbağa kaplumbağa. Al bunu. Birazcık oyuna fokuslanmak durumunda kaldım. Şu early'yi sağlam atlatmam lazım ki devamında rahat oynayabileyim. Şuna vurmazsanız zorlanacağız. Alo. Neyse tamam. Kimse gelmedi. Al hemen bunu da. Şunu alalım. Şimdi zorlayalım karşıya doğru. Saldır. Saldır brom. Fail ulti attı. Gerek yok. Onu atmasın ultisini. Dikkat. Vur oğlum. At ultini. Patla, güzelsin. Çok iyisin. O da öldü. Çok iyi. Devam ederiz oraya. Oraya devam ederiz. Oraya devam ederiz. Toplan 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 toplan. Var mı arkası? He, ota bastı bir de. Gel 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 gel. Oraya girmek ne kadar mantıklı. Ulti atmasın, ulti atmasın, ulti atmasın. Bende kaldı, güzel. Dikkat. Hı hı. He kardeşim, aynen. Aynen kardeşim. Hey yavrum, üzerindeki kalkanlara bak. Ne fightlar dönüyor be. Siz nesiniz oğlum? Heyler. Mulomal misiniz? Mulomal. Aha. Hop. Hadi be. Beyz attı. Görmedim onu ilk başta. Al o red buff'larını da. Kimi alıyorsan yapıştıracaksın abi. Durursan acımazlar. Hop. Güzel. Durmak yok kimi de. Acımak da yok. Tamam, şimdi bir tur kulelere dönün. Global görevleri yapalım hoca. Yok, boşladık kuleleri. Fightlar derken. Al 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 al. Hayda. Oğlum benim yanımda kimsem yok mu? Ben hiç bakmadım haritaya. Niye benim yanımda kimse yok? Kes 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 kes. Kes bunu da, kes bunu da, kes bunu da, kes bunu da. Hop. Bir tane daha. Niye beni sattıklar Lolita falan? Bezdiler miydi? Ölüler miydi? Ben anlamadım. Hiç bakmadım da haritaya. Benimle devam ediyorlar diye. Neyse. Ben sattım. Yapacak bir şey yok. Ama benimle gelmeleri gerekiyordu. Ona güvendim yani. Benimle deler dedim. Benim red'i kim almış? Xborg almış. Hemen şöyle şuraya alalım. Umarım övülsün.
Paranoid'in dediklerinin ters çıkmaya devam ediyor. Adam 1 vs 2'de 2 kill aldı. Hop güm. Gel buraya. Dur, girersem kuleden hasar yiyeceğim. Ne yaptı? Bu sattı. Bizimki de öldü ama bu da öldü. Bu da öldü. Oo. Nice. Alsın o. Alır herhalde tek başına. Var mı burada kimse? Yengeçte misin lan? Base mi attın? Canı sağ olsun birader. Kalbimi kırdın ama. Al burayı.
Your team destroyed a turret.
Yani karşı şöyle bir şey yaptı. Helcurt ya, Helcurt videosu çekmeye çalışıyorum aslında bugün. Siz hangi gün izlersiniz bunu bilmiyorum ama Helcurt banlıyorlar sürekli. Normalde banlamazlar çekmeyeceğim günlerde.
Killing spree.
Neredesin lan? Turşu. Hop. Güm. Ölür mü? Ölmez. Nereye ölüyor? Nasıl durduracaklar? Kimmy almışım? Karşısına mid lane'de carry almak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama görüldüğü üzere pek de mantıklı değil. Kardeş siz bir kaşınıyorsunuz. Patates mi Niki diyecektim, patlıcanmış. O da olur. Fark koyar mı? Woohoo! Dikkat. Alamayız o kuleyi. Bot lane'e dönün. Gel buraya. Yapıştır oğlum. Hop. Kime? Buna vuralım. Öldün oğlum. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Kule. Şu kuleyi alabilir miyiz artık hocam? Kule istiyorum. Kule istiyorum. Kule istiyorum. Hop. Anladım. Anladım hocam. Güm. Vur oğlum. <laughs> İnletti, inletti, inletti. İnletti. Al bunu da. Franco. Patlıcan. Kardeşim ne yapaysın? Evet, yine durduğumuz yerden oynayarak sadece tuşlara basıyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Neredesin lan?
Bitirmeyeceğim. Bir şey alayım. Şunu alayım da biraz daha uğraşayım bunlarla ya. Sevdim. Aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim. Ya hak ne kadar vuruyor? %0. Şşş. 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 Kardeş. Kardeş teşekkürler. Salmıyordu da. Sen öldün patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Kardeşim. Kardeşim. Neredesin? Kardeşim. Başka var mı? Diğeri artık... Ha. La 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 la. Lan niye yukarıda kaldı? Bakta kaldı. Heh, düzeldi. Ölmeyelim. Ölmeyelim, ölmeyelim, ölmeyelim. Daha çıkmazlar herhalde base'den, sanmıyorum ama çıkmışlar. Hey yavrum, patlıcandan global bir matlıcan hareketleri. Hop, Kufra'yı yemledik. <laughs> Bunu da kesiyoruz. Baba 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 baba. Buradan Haluk Reis'e selam olsun. Baba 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 baba. <laughs> Yapıştırıyorum. Şş, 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 şş. Kendine gel. Vur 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 vur. Allah. Bende kalmasın. Allah. Allah. Yapıştır. Kaçarken yapıştırıyoruz. Boom. O da öldü. O da öldü. Var mı devamı? Var mı? Aşağıya gitmiş, görmedim. Gel oğlum sen de yat aşağıya. <laughs> Çara bak ya. <laughs> Var mı başka? Başka var mı? Başka başka başka. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Evet, base'de AFK taklidi yaparak çekmeye çalışıyordu Patlıcan Reis. Geçelim diğer maça. Evet, Kimmy'yi yine yakaladım. Birkaç ufak tefek katakuliyle. <laughs> Ne yaptık en son? Lolita'yı banlattım. Ya Hanzo salacaklardı ya da Kimmy salacaklardı ya da takasa gireceklerdi. Takasa zorladım. Lolita banlattım. Tank olarak ikinci pikten almasınlar diye. Çünkü Hanzo'yu banlayacaklarını biliyordum. Hanzo'yu banladılar. Kimmy bana kaldı. Lolita almadılar. Uranüs ve Kagura pick dediler. Kagura pickinin bir acelesi yoktu ama Uranüs alınabiliyor. Uranüs güçlü abi solo lane'de. İyi iş çıkartıyor. Devamında Kufra açıktı. Kufra ve Silvan'ı aldırdım. Sonra da Grok ve Xborg. Pikimiz karşıya göre çok daha iyi. Oyun başından yine tokatlayıp geçeceğimizi düşünüyorum.
Welcome to Mobile Legends!
Maç aslında pik ekranında bitti gibi ama bilmiyorum, bakalım, yine de her şey olabilir.
Seconds till the enemy smash them.
Hataya falan yaparsak gider yani. Saplaştırları yok. One Man Aegis girmiş. Mid lane'i çok rahat iteriz. Hemen gelin. Şuradan şöyle başlayalım. Basabiliriz hatta, aynen. Ama çarpımız yok bro. Bizi dögerler orada.
Kıtlarlar bizi. Şunu hemen alalım. Gitme taraftarı değilim. Çarpımız yok. Gidip boş yere çaldırırız onu. Boş yere zamandan kayıp yani. Gel şurayı alalım. Gelmiyor değil mi kimse? Okey bro. Hemen şuraya itelim. Oradan sonra aşağı doğru yöneleceğiz. Musluk sesine bak ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Gel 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 gel. Ha, duruyor mu velet? Velet duruyor, velet duruyor, velet duruyor. Görmedim. Görmedim o veleti ben. Silvana. Silvana tehlikedesin kardeşim. Uyarayım da. Haberin olsun. Silvana'cığım. Hiç görüş yok yavrum. Heh, middeler. Bunları buraya doğru çekeriz ya şimdi. Gelirler buraya. Buff var, şey var. Yengeç var.
Initiate retreat.
Buradaki farm da çok önemli değil zaten. Bir dakika, ne önerili şu an? Evet, reis düştü. Bravo. İçime bir gir. Onlar da top yengece geçmişler büyük ihtimal. Mustafa'cığım, burayı terk ediyor musun yoksa ölmek mi istiyorsun? Kuleye çök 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 çök. Kuleye çök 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 çök. Kule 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 kule. Alamayacağız vurmazsanız. Kule kule. Atla. Güzelsin. Bu da öldü.
Enemy has been slain.
Ultisini attı mı bu? Kötü kötü kullanmış demek ultisini. Burayı salmayalım. Burayı salmayalım. Kuleyi alacağız. <clears throat> Gel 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 gel. Kanka onu bırak. Çarpı vardır. Alır oradan o onu. Ona boşa uğraşma. Şu kuleyi al. Çaldırmış. <laughs>
You destroyed a turret.
Çık. Buff'larını alabiliriz bak bu sefer. Hı, kalkanını aldık sadece. Çok iyi. Emin miyiz? Giriyor muyuz? Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Saldır. Yaklaştırmayın kanka onu. Ulti atar çalar yine onu ama. Çekeyim şöyle uzağa uzağa uzağa. Güzel. Güzel, ikisini de kestiler. Şurayı itelim. Buff'a geçelim. Buff'ı alalım. Oradan kaplumbağaya yönelelim de aşağıya kuleyi açtı galiba. Aynen. Tamam, kuleyi açalım o zaman önce. Saldır kuleyi. Açmamış kuleyi. Vur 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 vur.
Güzel. Altın farkı 2K yakın. Hemen yine parlayan asadan devam edeceğiz. Ormanlara çıkıyoruz abi. 10 yük olmuş zaten. Şimdi 15'e doğru gidiyoruz. Dikkat. Ne yapıyorsun lan? Böyle Kagura mı oynanıyormuş? Xborg İsmail. Hı. Yavrum. Aa, ultiye vermedim yanlışlıkla. Şunu alalım. Al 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 al. Fight dönecek galiba. Hala şu kaplumbağayı alamadık ya. Alo, çekil. Mide mi oynayacaksınız? Yok ultisi sanmıyorum. Kes bunu. Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ultisi gelebilir şimdi onun. Kagura'nın. Kaplumbağaya dön. Ah be kardeşim. Gir buna. Al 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 al. Erittik, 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 erittik. Bir daha basalım. Şimdi bir tane kadar bitmiş olur. Nice. Buff'ları çıkacak. Buff mı top kule mi? Karar veremedim. Top kule. Görüyorum ama şuraya bir iteyim, geleceğim oraya. Yetişirim diye umuyorum. Gel gel uyuma, gel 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 gel. Koş oraya.
Your team destroyed a turret.
Ne? Mesafe almak için geliyordur büyük ihtimal. Sanmıyorum atlayacağını. Güzel. Az daha enerjimi doldurayım. Şimdi tarayalım. 2. 3 alamadım. Bunu da keseriz. Kes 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 kes. Güzel. Kimmy'nin görevi bu abi. Kime aldınız mı durmak yok. Sürekli bir şey yapmak zorundasınız. Hani alıyorsanız kimmy gibi bir piki hakkını vermeniz lazım. Al bunu da. Al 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 al. Bütün haritayı, bütün oyunu domine etmeniz lazım. O burada, gel. Bunu keser miyiz? Fiske miske atar gider, keserim de gerek yok. Buff'ım bitti zaten. Kagura bayağı dengesiz oynuyor.
Katla. İkisini de at. Gerek yok atmaya ultiye. Xborg. One One Xborg diyorum. Alınacak pickler cidden değil ya. Yani şimdi bunu size aslında anlatacak bir durum yok. Biraz mantıken düşününce zaten çıkıyor ortaya. Yani Grock, Khufra gibi bir pick var. Kimmy gibi bir pick var. Karşısında One One alamazsın. Alamazsın yani. Seni öldürürler, canını okurlar. Zaten tanklar başlı başına senin için bir felaket. Başka bir şey gerek bile yok. Sadece seni hani Khufra ile Grock bile keser. Hani oyun aman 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 bir uzayacak, oralara kadar gelecek ki kimi var getirmez yani oralara kadar. Ondan sonra belki iş yaparsın ama imkansız vaka ya. Baksana şunu, yediği hasarı.
Monster kill.
Ya da öyle pickleri alıyorsanız kendinize çok güvenmeniz lazım ve early'den işi bitirmeniz lazım. Oyun başında geri düşerseniz zaten ki early'de güçlü pickler aldırdım yani hepsi güçlü. Hadi be. Buff var. Şu buff'ı alayım. Silvana'ya da salabilirim. Almıyorlar. Adamsınız. Şunu ben alayım. Bir daha aşağı gitmeyelim. Aldous da hata. Aldous daha büyük hata. Kimi picklemişim? Alınacak pickler vallahi değil ya. Şansları yok. Xborg İsmail şeklini yapıyor. Ama kendini öldürüyor. Uranüs de kendini öldürüyor. Başka var mı? Tutturamadık. Şimdi çıkalım. Adalet kılıcı mı çıkalım? Akıllı asa mı yapalım ya? Akıllı asa daha mı iyi olur? Baba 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 baba. Baba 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 baba. Evet. Bizimki ulti açmış. Oy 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 oy. Öldük mü? Bu sefer öldük. Görmedim Xborg İsmail'i. <laughs> Xborg İsmail. <laughs> Bülbül 15 geldi aklıma. Bülbül 15. Ah. <coughs> Lord çıkmış mı? Çıkmış. Gidelim Lord'u alalım. Dönüşür mü yolda acaba? Büyük ihtimal. 9K'dayım. Altın farkı 10K'dan fazla. 10K. Aynen. Tam 10K. Mid kulesine bir tane vursak düşecek.
Yani Kimmy'yi salıyorsanız bence yani solo maçlarda alabileceğiniz en mantıklı pickler yani başta Link ve suikastçılar ya. Yani suikastçıları almanız lazım. Harcıyorlar yoksa Kimmy'yle. Yalnız orada satarsanız Lord'u alırlar. Haberiniz olsun da. Sonra ben yine bütün konuştuğum lafları yemiş olurum. Bence hiç gerek yok arkadaşlar böyle şeylere güzel kardeşlerim. Sanmıyorum. Ultisi duruyor mu?
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Ne kadar cana gitti onun? Helal kardeşim. Bak bak taktik yapıyor reis. Yalnız riskli yerlerdeyim. Aynen. Geliyor.
Initiate retreat.
Baba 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 baba. <laughs> Rakibi küçümsemiyorum. Yanlış anlaşılmasın ama ne bileyim. Dün mesela bir maç kaybettim. Normalde Kimmy'yle de videodaydım. Ama birkaç yerde çok fazla tepki vermiş olduğumu fark ettim video izleyince. O yüzden onu atmadım. Daha doğrusu hani sildim direkt galeriden. Ama sonradan da şunu fark ettim. Laf attığım adam Mystic 1. Hani Mystic 1 dediğimiz şey 500 puan. 500 puan da az bir puan değil. Yani oraya gelen bir adamın bu kadar kötü oynama şansı yok. Ben aslında maçlarımda hep buna kızıyorum. Çünkü hani Mystic Ligi'ndeyim. Tamam, kimse iyi oynamak zaten zorunda değil. Ama buraya çıkıyorsan bir seviyeye gel yani bir zahmet be. Hı? Yani gelmen gerekmez mi sence? Yamultalım abi. Hop. Hadi be. Başka? Bende kaldı. Hayır yine bende kaldı. Hop. Hop öldüm. Kagura nerede? Kagura hala kovalıyorlar bak. Kes bunları. Kes kes, öldü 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 öldü. Valla durum bundan ibaret gençler. Almayın şöyle değişik pickler. Zaten pick ekranda maç bitmişti yani de. Oynadık yani o kadar. Mevzu ben falan değil. Tamam etkimi illa gösteriyorum da pickten zaten kazanmıştık maçta. Maçı oyun başında. Uranüs'ün yanında Kagura piki gereksiz. Direkt ikinci pickten. Daha önemli pickler vardı. Alsalardı Khufra veya Grock'un ikisinden birini çok daha iyi şey olurdu. Khufra alabilirdi, Grock alabilirdi.
Durum bundan ibaret. Build konusunda da şunu çıkmazdım ya. Şu otomatik çıktım. Bunu pek çıkmayı sevmiyorum bu char'da. Bunun yerine bir tane de adalet kılıcı koyduğunuz zaman yapıştırıyor abi. En sonunda şunu satabilirsiniz. Bunun yerine de bir tane şu 150 büyü gücü veren var ya, o iyi gidiyor buna. Hem biraz can vermiş oluyor size. Hem de yetenek gücünüzü bayağı bir arttırıyor. Böyle. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.